Herkese merhaba. Ateş YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Mitsubishi L iki yüz aracına tavan çıtası ürünlerimizi uygulayacağız. L iki yüz uyumlu tavan çıtası ve sonrası uyumludur. Bu sistemler, çıtanın güvenli bir şekilde sabitlenmesini sağlar ve genellikle çıta üzerine yük bağlamak için kullanılan taşıma ekipmanlarını monte etmek için tasarlanmıştır. L iki yüz iki bin on dokuz ve sonrası modelin plastik oluklarının altında montaj delikleri bulunmaktadır. Uygun bölüm kesilir ve montaj yapılır. Keserken on milimetre çapında delik oluşturmanız yeterlidir. Aftermarket tavan çıtaları genellikle özel kargo taşıma sistemleri veya bagaj taşıyıcıları için kullanılır. Bu çıtalar genellikle tavanın üst kısmında bulunan deliklere veya montaj noktalarına vida veya cıvatalarla sabitlenir. Bu şekilde, araç sahipleri çeşitli ekipmanları taşımak için çıtalara bağlanan taşıma sistemlerini kolaylıkla taşıyabilirler. Tavan çıtaları gri ve siyah olmak üzere iki modeli bulunmaktadır. Tavan çıtalarının montajı için aracınızın üst bölümlerinde montaj delikleri bulunması gerekmektedir. Eğer montaj delikleri bulunmuyorsa tavan çıtası ürünleri montajı yapmak güvenli değildir. Eğer bir L iki yüz düşünüyorsanız, aracınızın modeline uygun ve güvenilir markaların ürünlerini tercih etmek önemlidir. Ateş firmamızda aracınıza özel birçok aksesuar ve ekipman bulunmaktadır. Şimdiden bizi tercih eden müşterilerimize teşekkür ederiz. Tüm çalışmalarımızı incelemek için w w w nokta atesmotors nokta com global web adresimizden ülke seçerek çalışmaları inceleyebilirsiniz.